Oh yeah. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değeri bilinmeyen oyunlar serisi ne başlıyoruz. Değeri bilinmemiş oyunlar serimize başladık. İlk oyunumuz Driveclub. Driveclub is beautiful game, but Sony buna sahip çıkmadı bu oyuna. İlk oyunumuz Driveclub olsun dedik. Müzikleriyle ön planda. Neden bir e, Forza Horizon olmadı bu oyun? Olabilir miydi? Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Hmm, online desteği ka- kapatıldı oyunun. Bütün desteğini çekti ee, Sony. Çekti. Ee, evet, yayındayız. Bütün desteğini çekti. Böylelikle oyun atıl bir şekilde duruyor. Bedava da verdi. Ondan sonra görüyoruz ki oyuna oynanabilir mi oynanamaz mı bir bakalım. Türkçe menüleriyle e, Forza Horizon'ı aratmayacak bu oyun ama geliştirilebilirdi de. Sony peşini bıraktı. Zaten PlayStation'da da doğru düzgün bir yarış oyunu olmamasına rağmen. Bakalım. Tur zorunluluğu. Driveclub Tour. Mesela ya bir sürü mesela şey var. Bakın bu menüleri ilk defa Drive Club'da. Driveclub'da ilk bu menüler e, çıktı. Mesela bu tarz böyle dikdörtgen şeklinde. Bakın çok yakınlatıyor ama artık bitti bunlar yani. Mesela A M G. Mercedes A M G'ler var burada. Hemen bir tane yarış yapalım. Burada ne bu? Zorluk seviyesi mi standart? Zorluğu değiştir. Kolay. Standart, kolay. Standart, kolay. Yani kolay olunca daha farklı puanlama, zor ol, standart olunca daha farklı. Biz kolay oynayalım. Yok, standart oynayalım. Mercedes A M G. Gördüğünüz üzere Grafikler muhteşem. PlayStation beşte oynuyoruz. Bir şey fark etmiyor çünkü eski bir dört oyun olduğu için. Ama grafikleri hala çok güzel. Yani Sony bu oyuna arka çıkmaması enteresan ya gerçekten. Değeri bilinmeyen oyunlar serisinde Driveclub'da bakalım. Evet. Bakın böyle interaktif hareketler. Değeri bilinmeyen oyunlar. Güzel seri. Birinci bölüm. Driveclub'da. Bakın şu an beşte mesela bu oyun muhteşem olabilirdi. İkinci Driveclub iki. Wow. Bakın şimdi oyunun arabaların kaliteye bakın. Hazır. Wow. Viraj cezası aldık. Nasıl ya bunu şey? Evet. Biraz alışma süresi. Play. Çözdüm. Evet. Evet, yakalamak üzereyim. Kendimi geçtim. Ama onları yakalamak imkansız. Çünkü hatasız oynuyorlar. Hayır, oyun. Evet. Yakalamak üzereyiz.
Hadi şunu bari geçelim. Geçemiyoruz ama mükemmel oynadıkları için arkadaşlar. Mükemmel ötesi. Hiç kaza yapmazlar hiç. Nereye kaza yapacak? Baksana mükemmel dönüyor herif. Şu hale bak. Hı? Uf. Diyeceksiniz ki bari bir tane geçin ama adam hiç hatasız oynuyor ya. Yani bir tanesini geçtik galiba. Neredeyse yani. Geçmiş saydık yani. Au, çok zormuş ya. Tam bir şey tutturuyoruz.
Önceki mi bize geçemedik? Önceki halimize bile. Nasıl yavaşlıyor araba ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bundan kaybetmiş belli oldu bu oyun. Sürüş özgürlüğü vermiyor. Ya bırak beni, sal ben gideyim ya. Allah Allah. Adam zaten hiç hata yapmıyor ki. Adam hiç hata yapmıyor baksana. Dümdüz gidiyor abi. İşte be, en sonunda. En sonunda bir tanesini geçeceğim galiba arkadaşlar. En sonunda bir tane geçeceğim. Evet, geçtim geçtim, bir tane geçtim. Bir tane geçtim abi. En sonunda bir tane geçtim abi. En son bir tane geçtim abi. Süper! Yes! Oh be, bir tane yıldız aldık. En sonunda bir tane geçtik. Üç arabadan birini geçtik. Driveclub. Böyle bir oyun işte. Gerçekten arabalar hata yapmadan oynuyor ya. İnanılmaz yani. Etkinliği bitir. A M G Acemisi kupası verdi bize. Çünkü en sonuncuyu geçebildik sadece. Aralarında beş, iki, o yani iki saniye beş saniye farkla gidiyorlar. Hatasız oynuyorlar ya. Hayalet arabaları geçmeye çalıştık. Bakın araçların içleri de birebir aynı. Yani bu Forza'nın en kötü Forza kadar bir ara oyun, yarış olabilirdi geliştirerek kendinizi, kendisini. Ama işte dediğim gibi Sony Microsoft'un verdiği desteği vermediği için bu araba yarışı oyununa devamı gelmedi. Yani baksanıza bayağı bir gelişmiş bir oyun ya. Ne arabalar var.
Yani biz buradan mı oynuyorduk? Yani müthiş bir oyun ya. Gerçekten Starline. Starline turu, Startline turu. Hmm. Welcome to Driveclub. Ya bir sürü modlar. Yani kademe kademe geliştirerek arabalarınızı, mesela şu kilidi açıyorsun, bu tarafa geçiyorsun. Ya arabaların kalitesine bakın ya. Hmm. Yıldız sistemi var. Bu yıldızları toplayaraktan işte e, tur atlayabiliyorsunuz. Mesela burada ne varmış? İlk üç sırada bitir. Sana böyle üç tane dört tane görev veriyor. İlk üç sırada bitir diyor. Ortalama hız yüz yirmi dokuz kilometre saat olması gerekiyor diyor. En az tur sürende beş dakika on saniye olması gerekiyor diyor. Bunları başarırsan üç yıldızı alıyorsun. Oradaki kırk beş yıldızdan biriktirmeye başlıyorsun. O belli bir aşamaya geldikten sonra da buradaki kilit açılıp bu taraftaki yarışlara geçiyorsun. En sonunda da Start Line Championship'e katılmaya hak kazanıyorsun. Mesela bu böyle bir mod. All Stars modu var. Megane var. Wow, Megane. Eski Megane ama tabii ki. Çünkü oyun da eski. Renault Megane R S ile oynuyormuşsun. Bakayım. Gerçekten mi? Evet, inanılmaz. <laughs> Rego, Rego, Renault Megane'la oynuyorsun. Ama çok güzel bir araç ya gerçekten. Wow. Sportif Hatchback. Renault Megane R S. iki yüz yetmiş beş Trophy R. Jantlara bak, kırmızı. <laughs> Bir de bununla oynayalım. Seçtik Renault'u. Üf, içini falan aynı yapmışlar ya gerçekten. İlk üç sırada bitireceğiz. Bilmiyorum yani gerçekten. Ee, açık dünya bir oyun değil tabii, şey gibi, Forza gibi. Sonradan olabilir de. Yani. Oo, bakın, baksanıza.
Evet.
Muhteşem gidiyor. Yağmur efektine bak ya.
Yes. Devam. Wow. Wonderful Racing. Hmm. Devam, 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 devam. At hırsızları geliyor arkadan. At hırsızları geliyor arkadan. Müthiş hızlı gidiyorum ya. Acayip hızlı gidiyorum. What the... İşte bu, bitirdim. İnanılmaz. Finito.
Renault Megane'la birinci olduk. Sukucu Gamer. Değeri bilinmeyen oyunlar serisinde Drive Club'da All Stars acemisi mi? Ulan üç yıldız aldım hala acemi diyor bana ya. Ya bana hala acemi diyor ya. Birinci oldum. üç yıldız aldım. Bana acemi diyor ya oyun. Uf. Kırmızı. B M W M yirmi üç e, aa, M iki yüz otuz beş i kilidini açtınız. Oo, Gran Turismo. Maserati. İki o araba açtık. İşte yani muhteşem arabalar, muhteşem yarış pistleri, muhteşem yarışlar, modlar olan bir oyun Sony tarafından bir kenara itildi. Çok üzücü. Gerçekten üzücü. Ve Driveclub. Bir de tabii motor yarışları da var aynı şekilde bunun mesela. O da gitti. Hepsi gitti. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz ve değeri bilinmeyen oyunlar serimize bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Hoşça kalın diyoruz. Bye bye.